Merhabalar herkese. Pro Opel olarak proje aracımızı bitirdik. Aracımız Enjoy donanım seviyesindeydi. Aracımıza adaptif cruise kontrol, AGR GSI koltuklar, koltuk ısıtma, koltuk soğutma, Navi 900 ses sistemi, Bose müzik sistemi, bunların hepsini başarıyla adapte ettik. Aynı zamanda kör noktalar da çalışıyor. Onları da adapte ettik. Şimdi size adaptif cruise kontrolü nasıl çalıştığıyla ilgili bir bilgi vereceğim. Şu an gidiyoruz. Devreye aldım. Şu an 80 km hızı ayarladım. Arttırıyorum. Şu an 100 km hızla. Mesafe ayarını yakın yapıyorum. Şerit takip de tabii aktif olarak çalışıyor şu anda. Öndeki arabayı radardan sildi. Şimdi yeni arabayı radara aldı ve hızı ona göre ayarlayacak. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Evet, ona göre frenlemesini yaptı şu anda. Şu an öndeki arabaya kilitlendi araç. Normalde şu anda 140 kilometreye ayarlı cruise kontrol. Şimdi öndeki araç şerit değiştiriyor. Radardan çıktı. 140 kilometreye gelecek ve duracak. Tekrar söylüyorum, araç Enjoy donanım seviyesindeydi. Adaptif cruise kontrolü sonradan başarıyla ekledik. Bu adaptif cruise kontrolü eklediğimiz ikinci araba, ikinci Enjoy donanım seviyesindeki araba. Şu an 140'a kadar çıkıyor. Öne bir araba gelene kadar. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Şu an aslında cruise kontrol 110 kilometreye ayarlı. Ama önde araç olduğu için aradaki mesafeyi koruyor. Buradan mesafe ayarını yapabiliyorum. Şimdi uzak yaptım mesela. Aradaki ayarı şu an orta, yakın, uzak olarak yaptım. Öndeki beyaz aracı radar aldı şu anda. Uzak. Radar mesafemiz uzak konumda ayarlı. Şu an yakın yapıyorum. Arayı biraz daha kapatıyor kendisi. Bu aynı zamanda çarpışma uyarısının da ayarını yapıyor. Öndeki araç radardan çıktı. Şimdi başka bir aracı radara alacak. Hızım 110 kilometreye ayarlı. Radar mesafesi yakında. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kendi kendine yavaşladı araç.
Bunu uzak yaptığım zaman arayı biraz daha açacak. Yakın yaptığım tekrar araç hızlanacak biraz daha. Yani arayı kapatıyor. Şimdi şerit takibimiz de devrede. Şu an gördü şeridi. Şeride sokmaya çalıştı. Sağa çekti arabayı. Eğer müdahale etmezseniz, yani bu zaten orijinalinde de vardı ama bu sistemde de çalışıyor. Müdahale etmezseniz uyarı verecek. Bu göstergedeki yeşil yanan amblem sol taraftaki şerit takibinin, yani şeridi okuduğunu ve ortaladığını simgeliyor. Eğer turuncu yanarsa şeritten çıkıyoruz demektir. Şu şekilde. Sağdaki araba resminde radar. Şu an turuncu yanıyor ve öndeki arabanın çok yakın olduğunu söylüyor bize. Araç uzaklaştıkça yeşile dönecek. Şu an yeşile döndü çünkü önümüzdeki araç uzaklaştı. Şu an şeridi algıladı. Şeride soktu bizi. Şimdi sağdan çıkacak araba. Sağdan da algıladı. Eğer elinizi direksiyona atmazsanız bir süre sonra sizi uyaracak. Lütfen direksiyonu tutun diye. Şu an kendisi şeride sokmaya çalışıyor aracı. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum.